Sparta, Yunanistan'daki Mora Yarımadası'nın güneyinde efsanelerle dolu bölge. Bu antik şehir devleti Yunanistan'ın en etkili askeri güçlerinden biriydi. Sparta, güney batısı ile doğusundaki dağlar sayesinde adeta bir kale gibi korunuyordu. Ben Euromax muhabiri Teodoro Mavropoulos ve bugün 3000 yıl önce burada yaşayan Spartalıların izini süreceğim. Bakalım neler bulacağım. Günümüzde Sparta, 16 bin kişinin yaşadığı küçük bir Yunan kenti. Ancak antik Sparta'nın tarihi her yerde. Savaş kahramanlarına ait sayısız heykel kentin dört bir köşesine dağılmış durumda. En tanınmışı da bu. Kral Leonidas, M.Ö. 5. yüzyılda yaşadı. Spartalıların Termopil'de Perslerle yaptığı savaşla ünlendi. Şehir merkezinin dışında zeytin ağaçlarının arasına saklı antik Sparta kentinin kalıntılarını görmek mümkün. Spartalılardan günümüze çok fazla şey görmek mümkün değil ancak binlerce yıldan bugüne kalan bir şey var o da dilleri. Mora'nın güneyinde hala Spartalıların dili Çakonca konuşuluyor. Ben de şimdi oraya gidiyorum. Çakonca bir lehçe. More Yarımadası'ndaki Lakonya ve Arkadya'da birkaç yüz kişi tarafından konuşuluyor. Çakonca antik Yunanca lehçelerinden doğrudan geliyor. Bu nedenle günümüz Yunancasından çok farklı geliyor kulağa. Panos Marneris Çakonca öğretmeni lehçenin kaybolmasını engellemek istiyor. Çakonca ile büyüdünüz. Böylesine eski bir dili konuşmak nasıl bir his? <laughs> η μου γλώσσα ήταν η μου γλώσσα αλλά την που συνειδητοποίησα ότι Panos Marneris kıyı köyü olan Tayros'ta haftada birkaç gün çocuk, genç ve yetişkinlere ders veriyor. Bugün <laughs> sıra en küçüklerde. Tabii ki Yunanca olan kısmı anlıyorum. Ben de Yunanca konuşabiliyorum. Ama Çakonca kısmında hiç şansım yok. Çocukların bu lehçeyi öğrenmek için birçok sebebi var. <laughs> Spartalıların dillerinin kulağa nasıl geldiğini öğrendik. Peki ne yiyorlardı? Spartalıların mutfağı basit olarak bilinir. Sparta'nın kuzey batısındaki Mistra'ya gidiyorum. Orada bir şef bana gerçek Spartalı bir yemek hazırlayacak. Umarım şu kötü şöhretli kan çorbasını hazırlamaz. Şehreti. <laughs> Gelsin. Merhaba, iyi günler. Şimdi bu kan çorbasından korkmama gerek yok, değil mi? Şanslıyım, kan yok. Ünlü yemeğin bir çeşidini pişiriyor. Historia aftou tiati xekinai evnarchias parti. I Helenes ithelan kati na phanetios tana dosi dinamı. E osimiasmos chirnou ema mexidi. Ε, τους έκανε δυνατούς, έτσι ώστε να μπορούν να ανταπεξαλθούν σε κάθε μάχη. Βέβαια, τη σημερινή εποχή, η εξέλιξη και στη γαστρονομία μας δίνει δυνατότητα να συνδυάσουμε αυτά τα, αυτά τα, αυτά τα στοιχεία σε πιο σύγχρονη εκδοχή. Χρησιμοποιώντα το χοιρινό το τότε, με παστό χοιρινό τώρα, το ξύδι με τον ξυνό τραχανά. Ahçının daha önce bahsettiği bu ekşi tarhana tadı çok güzel ve evet oldukça güçlü. Antik Spartalılar 3000 yıl sonra bile hala bulunabilecek bazı izler bırakmışlar ve o zamanlarda bunun gibi gün batımlarına hayran kalmış olmalılar.